Şehzadelerimiz 3 aydır doğdukları sarayda hapis tutuldular. Allah şahidimdir, böyle olmasını hiç istemedim. Tüm bu olanlar Halime Sultan'ın suçu. Bana verdiği sözü tutmadı. Lakin ben hem sizlere hem rahmetli babanız Sultanahmet'e verdiğim sözü tuttum. Şehzadelerimi ve devleti korudum. Allah'ın izniyle artık kötü günler geride kaldı. Kışımız bitti. Bundan böyle Hanedanı Ali Osman'ın saadetli tahtı senindir Osman'ım. Artık senin saltanatın başlıyor.
Destur! Sultan Osman Han Hazretleri!
Naaşı nerede? Naaşı nerede?
Bismillahirrahmanirrahim. Sultan Mustafa Hanımız sağdır. Ancak kendileri erşet olmadıklarından Devlet-i Aliye'nin bekası için tahttan feragat ettiler. Bu sebeple Sultan Osman Han Hazretleri tahta cülus eyleyecekler.
Sadaret Kaymakamı Sofu Mehmet Paşa kulunuz. Veziri Salis Gülcü Hadım Mehmet Paşa.
Hata yapıyorsunuz validem. Osman abim değil ben çıkmalıydım tahta.
Allah nasip ederse bir gün sen de çıkarsın Mehmet'im. Zira artık veliaht sensin. Lakin şimdi bunları konuşmanın sırası değil.
Bence tam sırası. Ya aynı şeyleri tekrar yaşarsak?
Osman abim bizi öldürecek mi?
Osman abim bizi sever. Zinhar yapmaz. Değil mi validem?
Öyle Murad'ım. Osman abinizden zinhar şüphe etmeyin. O sizin emniyetiniz için ne lazımsa yapar.
Kubbe Veziri Ali Paşa.
Rumeli Kazaskeriniz Taşköprülüzade Mehmet Kemalettin Efendi.
Hünkârım,
Melek Simam, Rabbim bana tahta çıkmayı nasip etti. Ayrılığımız bitti. Bundan böyle hep yanımda olacaksın. Hiç ayrılmayacağız. Kimse üzmeyecek seni. Hayal ettiğimiz gibi bana şehzadeler, sultanlar vereceksin.
benim de tek arzum bu. Sizinle bir aile kurmak.
<clears throat> Hünkârım, Valide Kösem Sultanımız sizi içeride bekliyorlar.